Borsa, fon, kripto, kıymetli maden ve döviz yatırımlarınızı tek platformdan yönetin. Finansal Market Fibabanka Mobil'de. Fibabanka sunar.
Selamlar. Yeni yılın ilk Parayı Ne Yapalım'ında beraberiz. Çok önemli gelişmeler oldu geçen hafta, özellikle yurt dışında. Venezuela Başkanı Maduro'nun Amerika tarafından alınması dünya ekonomisini ve piyasaları yakından ilgilendiriyor. İlgilendirmeye de devam edecek bana göre. Çünkü belli ki burada kalmayacak bu mesele. Biraz daha yukarı doğru çıkacak, eskale olacak. Hatta başka ülkelere de sıçrayacakmış gibi gözüküyor. Yani bunu ben kendim derin analizlerimden çıkartmıyorum. Trump'ın her söylemi zaten bu yönde. Bunlardan bir tanesi Grönland. Danimarka ile aralarında zaten karşılıklı atışmalar başladı. Diğeri de malumunuz İran. İsrail tarafından da yine böyle bir iştah olduğunu biliyoruz. Bunların hepsi politik tansiyonu yukarı doğru çekiyor. Bunların da yaradığı bir tane yer var. O da altın. Onun dışında da aslında şu ana kadarki gelişmeler henüz risk iştahını yeteri kadar bana göre törpülemiş değil. Önümüzdeki dönemde olacak gelişmeler muhtemelen bu kadar sakin karşılanmayacaktır piyasalar tarafından. Az sonra detaylarına geleceğim. Bizim taraftaysa önemli bir gelişme, o da enflasyon verisi açıklandı bu hafta. Aylık sıfır nokta seksen dokuz geldi. Yıllıkta da otuz nokta seksen dokuzla kapattık. Şimdi asıl önemli olan şey Ocak ayında ve Şubat ayında enflasyonun ne geleceği. Biliyorsunuz iki bin yirmi beşin ocağında yüzde beşler civarındaydı. Bunun altında gelecek her türlü enflasyon yıllık enflasyonu aşağı doğru çekecektir. Ama bugün web tüfeği biliyorsunuz takip ediyoruz. Twitter'dan siz de takip edebilirsiniz. Orada yüzde beş, beş buçuk civarında bir Ocak enflasyonu gelebileceğine ilişkin bir tweet de okudum bugün. Dolayısıyla belki ihtiyatlı olmakta fayda var. Niye bizim için önemli? Çünkü faiz indirimleri enflasyon verisine bağlı. Şimdi aslında Merkez Bankası aynı zamanda bizle enflasyon raporu tarihlerini ve para politikası toplantısı tarihlerini paylaştı. Bu kapsamda yirmi iki Ocak'ta bir toplantı var, on iki Mart'ta bir toplantı var, yirmi iki Nisan, on bir Haziran, yirmi üç Temmuz, on Eylül, yirmi iki Ekim ve on Aralık şeklinde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda sekiz tane toplantı olacak. Şimdi Merkez Bankası'nın yıl sonunda enflasyon tahmini yüzde on altı. Alt bandı on üçte, yukarısı on dokuzda, dolayısıyla ortası on altı. Fakat piyasanın beklentisi yüzde yirmi üç, yirmi beş, hatta bunun üstünde de bekleyenler var. Türkiye'de biliyorsunuz enflasyon gerçekleşmeleri Merkez Bankası'nın tahmini hedefinin hep üzerinde gerçekleşiyor. Hatta piyasa beklentisinin de üzerinde gerçekleşiyor. Şimdi iki tane senaryo çizelim. Biri faizlere ilişkin olsun, biri de dolar T L'nin gidişatına olsun. Böylece siz de paranızı hangi enstrümana yatırdığınızda ne kadar getiri elde edeceğinizi oradan ölçebilirsiniz. İzleyicilerden özellikle benim bu faiz hesabı, para piyasası fonuna mı koyalım, bono mu alalım, vadeli mevduat mı yapalım hesabına ilişkin çok fazla talep geliyor. Dolayısıyla periyodik olarak bunu yapmaya çalışıyorum. Yılın başında önemli. Onun yanında dolar T L konusunda da çok fazla soru geliyor. Öncelikle daha kolay olduğu için onu yapalım. Şimdi Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi yüzde on altı dedik ama piyasa beklentisi yüzde yirmi beş.
Şimdi dolar T L şu anda kırk üç sıfır dört, kırk üçler civarındayız. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin politikası ne? Dolar T L'deki artış küçüktür enflasyon, o da küçüktür faizler. Dolayısıyla enflasyondan daha düşük bir dolar T L artışı bekleniyor. Kabaca piyasa beklentisi yüzde yirmi beş ise dolar T L'deki artış da yüzde on beş yirmi arasında olsa, iki bin yirmi beşe benzese ki ben benzeyeceğini bekliyorum. Farklı görüşler de var ama sanmıyorum ki dolar T L'deki artış enflasyona paralel olsun. Biraz daha altında kalacaktır. Diyelim ki burada yüzde on beş ile yirmi arasında bir artış var. O da yüzde on yedi buçuk olduğunu varsayalım. Şu andan itibaren kırk üç sıfır dörde yüzde on yedi buçuğu eklediğimizde elli nokta elli yedi yapıyor. Yani iki bin yirmi altı yıl sonu dolar tahmini elli elli bir arasında diyebiliriz. Bunu cebe koyalım. Demek ki burada T L bazında baktığımızda yüzde on yedi buçukluk bir getiri var. Bunun yanına bir de yüzde altı yedi Eurobond vesaire getirisi sağlasanız demek ki bu tarz bir enstrümanda kaldığınızda yüzde yirmi beşe yakın bir getiri elde edeceksiniz. Bu, bu arada da devalüasyon riskinden, doların yukarı doğru çıkma riskinden korunmuş olacaksınız. Tabii ki bu her şeyin normal şartlarda gittiği senaryo. Şimdi ama değil de eğer ben T L cinsinden tasarruflarımı, yatırımlarımı değerlendirmek istiyorum derseniz o zaman elinizde birkaç tane alternatif var. Bunlardan bir tanesi hisse senedi tabii ki. Bu seneye iyi bir giriş yaptık. Bunun yanında vadeli mevduat, para piyasası fonu, tahvil bono. Tahvil bonoyu daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Burada önemli bir avantaj var. O da stopajın sıfır olması. Dolayısıyla faiz oranı, tabela faiz oranı vadeli mevduattan ve para piyasası fonundan düşük olmasına rağmen netteki getirisi bononun daha yüksek oluyor. Peki ne kadar? Şimdi benim senaryoma göre şu anda yüzde otuz sekiz olan politika faizi Ocak yirmi ikide bir buçuk puan düşürülecek otuz altı buçuğa. Mart on ikide bir buçuk puan daha düşecek otuz beşe. Sonra Nisan'da, Haziran'da, Temmuz'da, Eylül'de birer puan düşmek suretiyle yılın sonunda yüzde yirmi dokuz olacak. Enflasyon da yüzde yirmi dört yirmi beş civarında gerçekleşecek. Böylece yüzde beşlik reel faize devam edeceğiz. Şimdi böyle bir hesap yaptığımızda burada on altı gün var bugünden itibaren bir sonraki P P K toplantısına. Dolayısıyla böyle baktığımızda bu on altı günde yüzde otuz sekizden para piyasası fonlarınız nemalanıyor. Öyle varsayalım. Demek ki orada bir otuz sekizlik bir getiri var. Sonra faiz düşeceği için kalan iki toplantı arasındaki kırk dokuz günde, yani bu hangi kırk dokuz günden bahsediyorum? yirmi iki Ocak'la on iki Mart arasındaki kırk dokuz günden bahsediyorum. Bu sefer artık otuz sekizden değil otuz altı buçuktan nemalanacak doğal olarak. Oradaki getiri de kırk dokuz gün için yüzde dört nokta on iki. İkisini beraber hesapladığımızda yani kırk dokuz gün artı on altı gün, çünkü bugünden de bir on altı gün var ya, e, bir sonraki toplantıya, altmış beş günde getiri yüzde beş nokta elli altı olacak. Şimdi burada bırakalım çok fazla kafaları karıştırmadan.
Soru şu. Ben bugün para piyasası fonuna koyup buradaki faiz düşüşlerinden etkileneceğim ama bir taraftan da bileşiklendiriliyor tabii ki. Buradaki hesabın içinde o var. Ben altmış beş günde yüzde beş nokta elli altı elde ediyorum. Fakat ben altmış beş günlük bir vadeli mevduat yapsaydım ne olurdu? Vadeli mevduat faizlerine baktığınızda bugün otuz iki günlük vadeli mevduatın yüzde kırk, doksan iki günlük vadeli mevduatın yüzde otuz dokuz olduğunu görüyoruz. Daha yüksek bulabiliyorsanız ne mutlu. Peki bu brüt faiz. Bunun içinden on yedi buçukluk stopajı düştüğümde nette yüzde otuz üç faize denk geliyor otuz iki günlük için. doksan iki günlük için yüzde otuz iki nokta on sekize denk geliyor. Çok aşina olmayanlar için söyleyelim. Bunlar yıllık faizler doğal olarak. otuz ikiyi doksan ikiyi hesaplamak için de bunların işte doksan iki bölü üç yüz altmış beş ile çarpmanız gerekiyor ki şimdi biz onu yapacağız. Bu arada az önceki para piyasası fonundaki getiri de yine stopaj düşülmüş haliyle, onu da söyleyeyim. altmış beş gün boyunca ben vadeli mevduat yapsam, para piyasası fonu yapmasam o zaman yüzde beş nokta yetmiş üç getiri sağlıyorum. Bakın çok az bir fark var. Bunu hangi faiz oranı üzerinden hesapladım? yüzde otuz dokuzluk doksan iki günlük faiz oranı üzerinden hesapladım. Demek ki aralarında sıfır nokta on yedilik bir fark var vadeli mevduatla para piyasası fonu arasında. Değer mi? Bilmiyorum. Yani para piyasası fonuna erişim çok daha kolay vesaire vesaire, faizler düşüyor olmasına rağmen dediğim gibi tekrardan o bileşiklendirme etkisiyle yine belki avantajlı olabilir. Ama sizin için yüzde sıfır nokta on altı önemliyse o tercihi yapabilirsiniz. Peki üçüncü alternatifimiz ne? Üçüncü alternatifimiz de bono. Bugün baktım yine benim bankacılık uygulamamdan iki tane kuponsuz sabit faizli efendim stopajı sıfır olan bono var satışa uygun. Bunlardan bir tanesi on bir Mart vadeli, diğeri de on yedi Haziran vadeli. Şimdi ben bunlardan bir tanesini aldığımda bunların ikisinin de faizi yaklaşık yüzde otuz üç buçuk ve net faiz. Dolayısıyla baktığınızda doksan iki günlük vadeli mevduat faizi otuz iki on sekizde, burası otuz üç buçuk. Peki altmış beş gün boyunca ben buradan faizlendirilsem, birbirine ikame ürünler değil ama kısa vadeli ve kuponsuz olduğu için üç aşağı beş yukarı aynı yere gelir. Benim faizim yüzde beş nokta doksan beş oluyor. Toparlıyorum. Para piyasası fonunda beş nokta elli altı, vadeli mevduatta beş nokta yetmiş üç. Eğer bono olursanız yüzde beş nokta doksan beşlik bir getiri elde ediyorsunuz altmış beş gün için. Eğer bir milyon liranız varsa para piyasası fonunda elli beş bin altı yüz, vadeli de elli yedi bin üç yüz, bonoda ise elli dokuz bin beş yüz lira gibi yaklaşık dört beş bin lira arasında bir getiri farkı var. bir milyon lira için altmış beş gün için konuşuyorum bunu. Ha, daha uzun süreye gidersek ne olur? Vadeli mevduatta pek öyle yok ama efendim işte o faiz düşüşüyle beraber Para piyasası fonunun getirisinin de azalmasını hesaba katarak hesapladığımda yüz elli altı günde yüzde on üç nokta otuz bir buradan getiri elde etmek mümkün. Ama aynı şeyi baktığımızda Bono'da benzer bir getiriyi sağlamak mümkün mü? Oradaki getiri yüzde on dört nokta otuz iki. Velhasıl eğer şöyle beş ay vesaire tutacaksanız para piyasası fonu alıp da zaten vadeli mevduat bulmak çok kolay değil. Eğer bono alırsanız yaklaşık bir puan daha avantajlı oluyorsunuz. Buradaki hesaba göre söylemiş olayım. Şimdi diğer taraftan bir diğer konumuz bizim Borsa İstanbul. Dolarla faizi hallettiğimize göre Borsa İstanbul'a baktığımızda bu sene iyi bir giriş yaptığımızı görüyoruz. Geçen sene de aslında benzer bir hareket vardı ta ki on dokuz Mart'a kadar. O on dokuz Mart'a giden süreçte bir, biliyorsunuz hep bir bant hareketi içerisinde gidiyoruz uzunca zamandır. Yine bir küçük bant hareketimiz vardı. Şurada gördüğünüz işte aralığın sonu. Efendim bant hareketlerinde bu konsolidasyon bölgelerinde birkaç kere aynı yer zorlanıp geçilemiyor. Sonra geri dönüyor. Sonra geçtiğinde de ciddi bir harekete sebep oluyor. Şimdi bakın aynı şey şurada dediğim gibi gerçekleşmişti. Şimdi benzer bir hareketi yaşıyor olabiliriz. Efendim eğer bant hareketi gerçekleşip de onu yukarıya doğru kırarsa o bandın genişliği kadar bir boy daha yukarı gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi aslında on dokuz Mart'a giden süreç. Şimdi buraya geldiğimizde yakın dönemde bakın daha önce Ağustos'ta biz on bir bin altı yüzleri görmüştük. Fakat buradan geri döndü. Bu bandın üstü diyelim. Bandın altı on bin iki yüz on bin yüzler civarında. Buradan tekrar bir hareket. Tekrar on bir bin altı yüzden geri dönüyor. Muntazam bir şekilde. Tekrar aynı yere on bin yüzlere geri dönüyor. Ve ondan sonra da zikzaklı bir şekilde çıkıp şu andaki on bir bin altı yüze dün zaten bu rekoru gördük. Tekrardan buraya geldik. Şimdi bu senaryoda yani şu bandın yukarı kırılması durumunda on bin yüz ile on bir bin altı yüz arasında bin beş yüz puanlık bir fark var. Eğer biz gerçekten bu on bir bin altı yüzün üstünde kalıcı olmak kaydıyla eğer tekrar aşağı girerse o zaman bu bir fake diyeceğiz ve bant hareketine devam edeceğiz. Bu da ihtimal dahilinde. Ama eğer yukarı çıktıysak, eğer her şey iyi gidiyorsa Borsa İstanbul için o zaman şuradaki hesaba geliyoruz. Yani on bir bin altı yüzün üzerine bin beş yüz puan daha eklediğimizde on üç bin yüze gidiyoruz. Şu anda da on bir bin sekiz yüz kırkta olduğumuzu düşünürsek yaklaşık yüzde on on birlik bir potansiyel var. Burada on üç bin yüze en azından bu bant hareketinin tekrardan kendisini katlamasını tamamlayana kadar. Dolayısıyla sözün özü Borsa İstanbul'da pozisyon almak isteyenler şuradaki bandın katlanacağını eğer varsayarsak on üç binlere kadar bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Ama altını çizeyim, etrafımız bir mayın tarlası. Türkiye'deki siyasi gelişmeler de aslında yine dünyada olduğu gibi bir takım negatif sürprizlere gebe. Onun için buradaki bu potansiyel dediğimiz getirinin risksiz getiri olmadığını, ve vadeli mevduat ve diğer daha az riskli ürünlerle kıyaslanmaması gerektiğini söyleyeyim. Sadece eğer böyle bir yatırım niyeti olan varsa portföyünün bir kısmını Borsa İstanbul'da isterse endeks, isterse de, çünkü şöyle bir durum var, daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Borsa İstanbul eğer on üç binlere gidecekse bankacılığın da burada önemli faktör olacağı bekleniyor. Bunun bir sebebi var. O da faizlerdeki düşüşle beraber borsanın gitmesi söz konusu olacaksa ilk giden bankalar oluyor her zaman. Zaten son bir haftadaki harekette de bankaların yüzde altı yükseldiğini, Borsa İstanbul'un yüzde dört nokta doksan dört yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir miktar orada pozitif ayrışma var. Eğer burada pozisyonlanmak isteyenler varsa direkt olarak, eğer hisse seçmek istemiyorlarsa borsa yatırım fonları üzerinden bist otuzdan ya da bankacılık endeksi üzerinden yatırımlarını yapabilirler. Yatırım fonları üzerinden de yine hisse seçen, hisse senedi yoğun yatırım fonları üzerinden de bu yatırımlar gerçekleştirebilir diyelim. Şimdi gelelim uluslararası piyasalarda kıymetli maden meselesine. İnanılmaz sert hareketler var. Özellikle gümüş tarafında. Altın çok daha itidalli, bence çok daha kendine güvenli bir şekilde ilerliyor. Gümüşteki hareketler açıkçası beni bir miktar korkutuyor. Gümüşün grafiğine baktığımızda biz yine çok sert bir şekilde yukarı gittiğimiz bir gündeyiz. Dün de öyleydi ve yine ortada bir küçük bir bant hareketi oluşmuş durumda zirvede. yetmiş sekizleri yetmiş sekiz buçukların bandın üstünü teşkil ettiği, aşağıda da şöyle yetmiş yetmiş bir arasında bir yerde olduğumuz küçük bir banttan bahsediyorum. Dolayısıyla bana kalırsa gümüş yatırımı yapmak isteyenler zaten şu anda yetmiş sekiz buçuk yeteri kadar yükseldi. Burayı yukarı doğru kırarsa pozisyon almak mantıklı olabilir. Ama bu bandın içinde kaldığı sürece biraz daha ihtiyatlı gitmekte bana göre fayda var. Zaten bandın üstünde de çok bir şey kalmadı. bir iki güne oranında şekillenebileceğini söylemek lazım. Ama görüyorsunuz şu fitillerin ciddi şekilde uzaması volatilitenin çok yüksek olduğunu bize gösteriyor. Diğer taraftan bu kadar olaylar etrafımızda gelişirken, bu kadar faiz indirimlerine ilişkin küresel anlamda emareler gelirken altının iki bin yirmi altıda da iki bin yirmi beş gibi aslında, e, muhakkak portföylerde yer alması gerektiğinin habercisi bu yaşananlar. Dolayısıyla ben olsam bir miktar altın yine portföyde barındırırım. Ne kadar olacağı o tamamen sizin kişisel risk algınıza bağlı. Peki altını nasıl alalım hocam? Altını bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Altın S bir şeklinde almayın. Altın S bir şeklinde almayın dediğinizden sonra altın S bir altından yüzde otuz daha fazla yükseldi diyenler olabilir. Olabilir. Piyasalarda maalesef bu tarz irrasyonel hareketlerin nereye doğru gideceğini öngörmek kolay değil ama bu onun doğru olduğu anlamına gelmez. Bakın altın marjı için söylüyorum, altın S bir marjı için. Şu anda gram altın altı bin yüz altmış yedi lira. Bir altın S bir sertifikası bunun yüzde bir olduğu için altmış bir nokta altmış yedi lira olması gerekirken Hadi marjını, e, alım satım makasını, kolaylığını içine koyduğunda yüzde on üstünde olsun. altmış yedi lira, altmış sekiz lira olması gerekirken biz yüz on yüz on bir lira olduğunu görüyoruz altın sertifikasının ve buradaki marj yaklaşık yüzde seksen. Bir şeyin türevinin kendisinden yüzde seksen daha pahalı olması hiçbir finansal rasyonelle açıklanabilecek bir durum değil. Dolayısıyla altın alacaklar. Geçen hafta bana fonları anlattı hesabını yaptık. Ne kadar tutacağınıza bağlı. Bunu bankadan da almak mümkün. Fon olarak da almak mümkün. Aradaki makasla diğer taraftaki fondaki stopajı kıyaslayacaksınız. Elinizde tutma süresine göre, altının getirisine göre hangisinin daha avantajlı olduğu değişir. O tamamen dediğim gibi geçen hafta anlattık, bana fonları anlattı. Sizin o andaki pozisyonunuza bağlı olarak değişecektir. Evet, her ne kadar dediğim gibi Amerika'nın Venezuela'ya müdahalesi çok büyük tepki görmese de piyasalardan önümüzdeki dönemde Tayvan'la Çin arasında yaşanabilecek potansiyel gerginlikler ya da diğer taraftan Danimarka ile Amerika arasında yaşanacak potansiyel gerginlikler muhtemelen bundan çok daha fazla ses getirecektir. Bunun da zaten emareleri gelmeye başladı. Tayvan'dan işte efendim biliyorsunuz Venezuela'ya silah temin eden ülkeler işte Çin, Rusya. Tayvan'da yavaş yavaş şey söylemleri çıkmaya başladı. İşte Çin'in savaş teknolojisi o kadar kötü ki Amerika Maduro'yu aldığında herhangi bir karşılık bile veremediler gibi bir, bir takım biraz kışkırtıcı sesler duyulmaya başlandı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde buna karşılık olarak Çin'in bir tepkisi olacak mı? Bu çok önemli. Diğer taraftan da dediğim gibi Batı'da bir ayrışma, yani o Pax Americana, yani Batı'nın kendi içindeki barışı, işte NATO, Danimarka bir NATO üyesi ama bakıyorsunuz Grönland'da diğer bir NATO üyesi olan Amerika tarafından müdahale ihtimali devreye girmiş durumda. Dolayısıyla bunların hepsini alt alta koyduğumuzda önümüzdeki dönemde belki de iki bin yirmi altının en büyük riski A I balonu vesaire değil, daha çok jeopolitik risklerin realize olmasından kaynaklanacak problemler olabilir. Tabii ki burada savunma sanayi hisselerinin de yine önümüzdeki dönemde muhtemelen diğer hisselerden daha ön planda olduğunu konuşacağız. Evet, benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Bol kazançlar.
Borsa, fon, kripto, kıymetli maden ve döviz yatırımlarınızı tek platformdan yönetin. Finansal Market Fibabanka Mobil'de. Fibabanka sundu.